Arkada bir tane L A V var. Ben istersen yardımcı olayım abi sana hemen. Ama kaçtı ya. Dur dur.
Öbür tarafa kaçtı.
Kaçtı.
Döneyim mi o tarafa?
İstersen arkasına doğru geçip puan alalım. iki puan, dört puan, kaç puan veriliyorsa artık güreşte ona. Oha.
Oha, kafadan dalıyor.
Aa, burada bir tane daha varmış abi. Ben arkadan inip sana destek olacağım abi.
O.
Sen vurmaya devam et. O bilmiyor, ben repair ediyorum seni. Adam indi.
İndi adam indi.
Ben bindim geri. O indiği için.
Nereye kaçtı lan?
Bir dursam vuracaktım. Neyse vurdum. Alayım mı şu L A V'yi?
Öldü mü? Al istersen.
Oğlum birini atın da join edin. Takıma.
Mersinli ya, Mersin.
<laughs> Mersinli çok iyi.
Aa dur. A-
Mersinli'yi atma, hayır.
Abi bir L A V'miz daha oldu fazladan.
Karşıdan geliyor Elevi.
Hangi taraf?
Tam benim olduğum yer.
Hemen solumuzda.
Üstüme, üstüme saydırıyor şu anda.
Dur, burada başka biri var.
Ben bir kere vehicle hit.
Kaçma lan.
Ah, vurur muyum? Patladı mı o?
Aha vuruldum.
Biraz yaralandım ama.
Ya öyle bir yerdeyim ki tam combat ortası ortada şey yapamıyorum. Atamıyorum kimse squad'dan.
Tipin geldim.
Ah be abi, M iki sileme bastım. Ne güzel çalmıştık L A V'lerini.
O.
Çok içlerinde kaldım ama.
Mersinli'yi atıyorum. Attım.
At abi, kim geliyor?
Gel abi. Alfa.
Gelin gelin gidin gidin. Bir şeyler yapın.
Hı.
Helikopterden çıktım.
Hı.
Engineer'ünüz varsa yardımcı olursun bana. Bana.
Ha ben enginarım. Dur tamam geldim.
Hemen olaya dahil olalım şurada.
Bak önde bir helikopter var. Topladım.
Ben şu an şeye yardım ediyorum. Aa helikopter. Aa adamlar.
<laughs> Vurdum lan herifi.
Adam nasıl atladı?
<laughs> Vurdum herifi.
Ben de iki e, kill aldım. Şey, Countess kill aldım pardon.
<laughs> Tamirdeyim.
Yok, atlattık atlattık. Oha, yandan R P G'yi bir yedik.
Oha! İyi yedik ama şimdi.
Şu düşen yanan helikopter siz misiniz? Acı olmuş.
Ben gene çıktım helikopterden ama kaşınıyorum şu anda.
Engineer mi istiyorsun?
Kafama R P G atıyorlar hala ya. Çatı dolu.
Otel çatısında beş altı kişi var şu anda.
Var var, bayağı dolu.
Asansördeyim ama ölür müyüm acaba dışarı çıkınca?
Ben de asansördeyim de öleceğim muhtemelen.
Çıktığın anda öldüm.
Feci tarandım. Ağaca takıldım. Ve öldüm.
Aa, kaç kişi varmış orada ya?
Abi çatıda beş kişi falan var.
Şu an iki kişi asansörleri tutuyor.
Çatı dolu. Maalesef çatı dolu. Ama onun dışında bina bizde. Allah'a şükür.
Herifler karşı plajlı şeyler binanın orada.
Ama bina yıkıldı şu anda.
Aha.
Evet, bina yıkıldı. O da kişi ölmüş.
Yan tarafımdan bir tanesi gitti. Ama orta tarafa bir şey olmuyor.
Düşüyor. Çıktı lan orada.
Ben de helikopter falan vuracağım diye. Ne oluyor? İki tarafı da yıktılar binanın galiba. Sürekli bir yıkılma sesi geliyor.
Detay Bey. Gidiyor abi.
Komple çöküyor şu anda.
Evet, evet.
C gidiyor.
İyi alalım abi.
D aman pardon, C, D gidiyor.
D mi? Yapma, yapma. Gitmemeli o. D'ye geliyorum ben yardıma. Çok adam var. Nasıl gidiyor ya?
Çok adam var.
Neresi?
Hala gidiyor.
D.
Nerede adamlar?
Ee, bir tane solda şeyin içine girmiş ve sağ taraftan gelecek.
Ben geldim abi. Durum ne?
Ee, durum şu ki abi, sen öne bak.
Tek bot var D'de şeyde deniz tarafında.
Ee, gördüm adamı.
Binanın içine doğru da bir adam var.
Şu an C dört yememek için manevra yapıyorum. Her an yiyebilirim.
C dörtçü arkanda alt adam aldım, tamam. Bir adam daha var ileride.
Çok fena. yüzde bir kaldım.
Orada bir adam. Onu da aldım, tamam.
Aldım adamı.
Barış öldü mü bu arada?
Öldüm.
Ha.
Atak botla uğraşıyordum da öldüm.
Ben de atak botla uğraşıyorum.
Tek bottan çıkıp geliyorlar durmadan.
Evet biliyorum. Onu vurmaya çalışıyordum. Ha,
Atak botu aldım abi.
Öldü.
şimdi gitti.
E, tek bot gitti. Mermiye ihtiyacı olan Spincin buyurmaz mısın?
İyi iyi. C'yi şey yapmamışız.
Aa vallahi buyursana ya. Eyvallah. Ben sana bir şey buyuramıyorum.
Abi C'den çıktım destek olmak için şu anda. C'de bir, feci bir kapışma var. L A V var.
C'ye kasıyorum şu an ama yayın. Helikoptere dikkat edin. O herif bayağı iyi şey yapıyor.
George Arkın dur da repair edeyim. George Arkın.
L A V geliyor sahil tarafından. C'ye veya D mi anlamadım ama yolda.
Vurur mu acaba? Aa vallahi vurdu.
Ah, boş L A V varmış. Patlamasın, alalım.
Ne tarafta adamlar? Her yerdeler.
Bayağı bir vuruyoruz şu anda. A'nın köprüsünün o tarafında L A V'deyim şu anda.
Aa, level dört paraladı beni, gelemedim. Aa, macera seven adam diyorsun.
Macerayı sevdim. Aşı dışarı atladım. A'yı alacağız şimdi.
Değil mi? Burada adam vardı ya. Nereye gitti?
Aa bir şey var. Fazla yukarı çıkma.
Vallahi bilmiyorum ya.
Şey var. Atak bot var ama. Ben o atak botu vurmaya çalışıyordum da. Adamlar geliyor bol bol.
Geliyorlar.
Nereden vurdular bunlar beni ya? Tap tap tap.
Karşı binaya
Ha.
Birini aldım.
çıkacağım bakalım.
E çüş. iki metreden beynime roket attı hayvan. A'ya binaya giriyorlar.
Evet gördüm. Aa tersten girmişler.
Yanındayım.
Ben öteki tarafta bekliyordum.
Arkandan çıkıyor, aldım. Bir tane daha olabilir.
İki kişi vurdum karşıda.
Tamam, bir tane sniper tam arkandan köşeye döndü, onu aldım.
Çok güzel. Ben de öndekileri almıştım.
Tamam, boş görünüyor.
Tamam, burayı rahatsız edelim.
Adam var. Aldım.
Güzel güzel, burayı rahatsız edelim güzel.
on dört canım var ama şey var mı?
A'yı alır gibiyiz. Yok ben N G'yim abi.
Öbür binadayım, sana doğru koşuyorum.
Gel gel gel, bizim bu tarafa gel. Merdiveni tutalım.
Öbür şeyden geliyorlar demin de. C dört döşeyim bir yere.
Hadi be.
C dördüm varsa... Aa bir dakika.
Var.
Şey geliyor abi. Heliko- e, Jeep geliyor.
Ney?
Bir dakika. Geldi, indi birileri Jeep'ten. Heh gördüm. Aldım kafadan.
Ultra Lishan adamın
G I Joe'yu almışım abi.
Karşıda bir adam daha var.
nickname'i çok güzel ya.
Oo sol taraftan çok geliyorlar. Soldan.
Evet, karşıda karşıda.
Ah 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 vuracaktım, vuramadım yahu.
Helikopter de saydırıyor. Aşağıda adamlar.
Abi
O G B
Bir,
burada bayağı
Komando.
bir adam daha var arkasında.
bir adam aldık.
Nerede? Nerede? Şey var. Claymore koymuş.
Aman.
Aldım onu.
Tamam. Bu, buradan çekilelim.
Helikopter tam buralarda.
A'ya çekilin. A'ya geri dön.
Aşağıda adam var. Nereye kaçtı?
A gidiyor.
Buradayım.
A'ya geri gelin. A'da birileri var içeride.
Nerede? Üst katta mı bu?
İleriden geliyorlar.
Aşağıda biri var.
Tam A'nın alt katındalar. Nerede bu herif ya?
Nerede abi? Ben de anlayamadım.
Gördüm. Jiple geldiler. Deniz tarafında.
Oo, atak bot var abi. Aman.
Oo aman.
Atak bota bir tane roket attım.
Dışarıda duruyor. Ben yüzüp C'de diyeceğim ama.
Gördüm ya.
Zodiac'ta da geliyorlar.
Atak bota bir tane daha attım. Kaçıyorum.
Bir bot geliyor. Öldüm ben.
Beni çok feci tarıyorlar şu anda her yönden.
Buna da çalışıyor birileri ama.
E kaybediyoruz. Şu an kaybediyoruz abi. En sonunda sniper vurdu beni görüp içeride.
A'yı mı kaybediyoruz? A'dayım. Oha. Hayvan gibi üç dört kişi A'ya koşuyor şu an.
Ee, A'yı kay- kaybettik şu anda.
Karşı şeyden. Otların orada.
C gidiyor, E gidiyor abi. C'yi koruyalım. Ölürseniz C'den. İş sakata bindi
Helikopter.
Spamdan çok ağır geliyorlar A'ya.
C'de. Tamam, A'yı bırakın abi, A'yı bırakın. C, C'yi herkes A'da zaten. C'yi geri alalım.
Evet. A'ya bir de helikopter falan da basıyor. O yüzden tepelere çıkılmıyor abi.
Turkish jandarma beni öldürdü.
Detay Bey B ile A arasında
Ne yapıyoruz şimdi?
Abi E
C'yi mi? Ne, ne yapıyoruz? B'ye mi şey yapıyoruz?
Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Plan nedir? <clears throat>
Ya E o abi içeride vuruldum.
B'yi alıyor bizimkiler.
C'nin içinde vuruldum. Alt kattalar.
C'deyim.
geldim.
Üst katta da adam var galiba.
Alt katta adam görmüyorum.
Demin iki kişi vardı, bilmiyorum. Temizlemiş olabilirler.
Aa, binanın bu tarafı çökünce kapanıyor değil mi?
İ- İki adam geliyor.
Deniz tarafında adam geliyor C'ye. Sahilden. Ön taraftan A tarafından da adam geliyor.
Abi Zodiac'la sızma hareketi yapacağım. Becerebilirsem de bakalım. Bir ihtimal. Bir şey göremiyorum ki. Öyle bir zıpladı ki lanet.
L A V var. L A V C'nin orada. L A V C bahçede havuzun orada.
Ama saçmalık.
Oo, bütün squad ölmüşüz. Çok güzel.
Gene multi multiye giden birisi gitti. C'yi kaybediyoruz abi. Hazır olun. C'den çıktım.
Abi.
C'yi kaybetmeyelim. Ben C'ye koşuyorum. Ha tamam, iyi, geri aldık.
Attack bot geliyor C'ye. Bahçe havuzu tarafına dikkat edin.
İçeride C'de birini vurdum.
C binanın solundan şey yapıyorlar. A'ya doğru bakarken.
Mersinli'yi kurtardım. Hmm, sanırım millet galiba çatıda C'de. Şurada gelen biri var.
Barış aşağıda mısın?
Aşağıda C'de bir tane herif var.
Yan öbür tarafta mısın?
C'nin alt taraflarında adam arıyorum.
Evet abi, o tarafta bize eli şey elevi değil de şeyin geçtiği yer. Aldın galiba onu, değil mi?
Birini bıçakladım.
Tamam, güzel güzel. O oydu zaten bahsettiğim.
Tamam. Tag Collector'ın tagini aldık. O da güzel.
Sniper var. Şeye dikkat edin C. Bina tarafı şey tarafına. Kara tarafına.
Şey atıyor. L A V atıyor. Kaçtım.
L A V atıyor, evet.
Immortal Türk'ü kaybetti.
Abi yukarı çıkıyorum. Eğer yukarıyı alabilirsek bilmiyorum. Çok zor gibi görünüyor ama hadi bakalım.
E'ye gitmiş.
C'nin içine girdiler.
Adamlar tam A tarafına karşıdan gel, gel yukarı tırmanıyorlar.
C'nin içine girdiler.
üç kişi falan var.
Çatıya çıktık. Kimseyi göremiyoruz çatıda abi. Çatı bizde. Ne tarafa atlayayım?
Abi şu an A tarafından geliyorlar. Ah, aldılar beni. üç tane engineer şu an binayı tırmanıyor.
Ne taraftalar onu söyle. C'ye girdim ben şu an.
A tarafındalar. A tarafında binanın yan tarafından tırmanıyorlar yukarı.
Tamam koşuyorum. Tamam tamam. Koşuyorum oraya.
Yalnız karşıda sniper var, dikkat edin, beni o aldı. Bir arkanda adam var.
Aldım.
Biri öldürdük tamam.
Tamam, C'yi koruduk. Ben şu C'ye bir atak order veriyorum. Yani defend order veriyorum.
C'de hala biri var ya.
Var var.
Buldum, öldürdüm.
Buyurmaz mısın?
Buyururum tabii ki.
Arka taraftalar, D tarafında. Oradan geliyorlar.
Koşuyorum. Bir kişi gördüm evet.
Oho, fena fena. Çatıdan atlıyorlar, aşağı geliyorlar.
Birini vurdum.
İçeri girdiler.
Evet birini vurdum. Diğeri kenara saklandı.
Kurtaramadım bir elemanı. Bir tane daha var.
Engineer var, bir tane de assault var. Görebildiğim ölmeden.
Aldım. Ah be, soldan da geldiler.
Detay Bey nerede? Oradaki umutla çıkıyorum.
Oradan çıkalım. Detay ölme.
O, otelin önündeyim.
Tamam.
C'yi alıyorlar.
Koşalım,
C'yi alıyorlar.
Bayağı kötü alıyorlar.
İçeride iki kişi var.
koşalım, koşalım.
Oldular. Lobideler abi.
Üst kat, üst kat.
Kata mı çıktılar?
Kuytuda saklanıyor. Al sana bomba, madem bomba seviyorsun.
Aa lan Güney. Tekti üstüme geldi Güney. Bir şey olmadı Allah'tan ama. <laughs> Salak gibi.
Kapı girişindeler.
Dışarıdan birisi var.
Dışarıdan saydırıyorlar. Grenade falan atıyorlar.
Ben de attım, tamam. Arkaya da dikkat edin abi. Arkadan geldi, dikkat edin.
Arkadan geldi evet.
Arka neresi? Daha gördüm.
Yukarıda, yukarıda var. Ah öldüm.
İki kişiler. Birini aldım.
Ö, ikisi öldü, ikisi öldü arkadan gelen.
Beni kaldırabilecek var mı? Siz şey değilsiniz galiba ama.
Ben support'um bir şey yapamıyorum.
Biri daha var. Biri daha var orada.
Yukarıda üst katta öbürü.
Cam kenarlarında var abi.
Hadi be.
Kalabalıklar cam kenarı.
Böyle geçeceğim.
Abi kara tarafındaki girişten Allah ne verdiyse saydırıyor herifler.
C'de yukarıdalar galiba. Hayır değillermiş.
A'yı kaybediyorlar. Güzel. Bu karambolde.
Abi C tarafında şeyde şey pardon. Tekrar ediyorum. A tarafında C yukarı tırmanıyorlar yine.
Ben C tarafında sahile doğru biraz koştum. A tarafından gelenleri engellemek maksatlı.
Umut'u Umut'u kaldırdım. Hemen hareket edin. Sniper var. Umut kalk hemen koş.
Arkamda abi.
Onu görmedim de o da beni de görmedi.
Üç kişi abi, çok kişiler ya. A tarafından C'ye tırmananlar.
Roket yedik kafayı.
Abi Tovlan çıratıyor herif şey ya binaya.
Spawn point kurmuş birileri C'nin yakınında bir yere.
Ay senin sniper'ına ya.
Az kaldı arkadaşlar. Az daha dayanırsak aldık bunu.
seksen zaten abi adamlar çeviremezler burada sonra.
Of, arkadan geldi birisi.
Deniz tarafından geliyorlar galiba.
Yukarı çıktı birisi B'den. Alt katta pardon, arkada. A tarafında çok adam var şu anda.
C'yi kaybediyoruz.
Evet evet. Maalesef çok hızlı geldiler. Aman ya.
A'dan geliyorlar şu an. İki assault gördüm.
Neyse şu andan itibaren şey C'yi kaybetmemiz önemli değil de E gidiyor. Ben E'den çıktım abi.
C'nin içine giren var.
E'ye koşuyorum.
Artık yok. Neler patlıyor, ne oluyor burada?
Yukarıdan biri mi ateş ediyor anlamadım.
Tamam.
C'de şey üst katta.
E'yi kurtaracağız inşallah.
C'yi kaybettik.
Spin dayan geliyorum.
Geldin mi? Süper.
Karşıda.
Hadi be.
Aha aldı lan. Herif aldı bizi.
Dört kişi geldiler çünkü yapacak bir şey yok.
Buradaki banyoyu gene buldum ben ya. <laughs> Vallahi gene girdim banyoya. Aldım oradan şeyi. Tamam, E'yi geri aldık abi. Bundan sonra işimiz garanti ya. Kolay kolay vermeyiz artık.
İm- imkansız imkansız.
yirmi dokuz abi bunlar imkansız yani, evet. L A V geliyor.
Kaç, kaçıyorum zaten.
Karşıda L A V. Oho, beynime attı L A V.
Kafama bir şeyler iniyor bilmiyorum.
Aha gene vuruldum.
Suya girdim artık. Çünkü
Bir de sniper var yetmezmiş gibi.
L A V'den kaçamadım.
şeyim abi, e, nedir onun adı? Assault'um yani, ne yapayım? Hiçbir şey yapamıyorum.
L A V'den indiler.
Ha bak o, o anahtar kelime indiler demen.
Aa tam C dördü koyuyordum, bindi herif.
Ha, indi dediğin herif geri binmiş.
Yok bindi bindi, beni şey yaptı. Aldı aşağı. yirmi bir kaldılar. Bitiyor zaten.
<laughs> Oğlum hiçbir yere gidemiyorum. Her tarafım adam dolu.
<coughs> Jeep artı L A V şey geliyor. E'ye geliyor.
Abi ben en iyisi gideyim. Şeye saklanayım. Aa burası delinmiş.
Ki
Buradan bakabiliyorum.
<laughs>
güzel.
üç kaldı. iki kaldı. Bitti.
Evet.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsunlar.
Immortal Türk olmasaydı kazanamazdık ama.
Baksana üç kere G.